Merhaba. Bugün hani Orta Doğu'nun iki ezeli düşmanı diyoruz ya, İran ve İsrail. İşte onların bir zamanlar, yani Şah döneminde şaşırtıcı derecede yakın ortak olduklarını biliyor muydunuz? Petrol anlaşmaları, istihbarat işbirliği falan.
Evet evet, e, bayağı yakın ilişkiler.
Tam da bu noktada bize gönderdiğiniz kaynaklara şöyle bir detaylıca bakacağız. Yani amacımız bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimiyle bu işlerin nasıl tamamen tersine döndüğünü anlamak.
Aynen öyle. Manşetlerin biraz arkasına geçip o stratejik ortaklık nasıl da bu kadar keskin bir düşmanlığa evrildi, e, özellikle devrimden doksanlara kadar olan o sürece ve perde arkası dinamiklere odaklanacağız.
Harika. O zaman başlayalım. Kaynaklara baktığımızda devrim öncesi Şah İran'ı ile İsrail arasında e, gerçekten beklenmedik bir yakınlık göze çarpıyor. Petrol meselesi var, istihbarat var.
Kesinlikle petrol çok kritikti. İsrail biliyorsunuz Arap ambargoları yüzünden zor durumdaydı ve petrolün ciddi bir kısmını İran'dan alıyordu. E, bir de tabii istihbarat boyutu var.
Evet, yani bu tamamen pragmatik bir ilişkiydi diyebilir miyiz? Ortak tehditler vardı, Sovyetler gibi, bazı Arap rejimleri gibi. Bunlara karşı bir denge kurma çabası.
Doğru. Hatta kaynaklarda şey geçiyor, İsrail'in kurucusu Ben Gurion'un çevre ülkeler stratejisi vardı hani. İran ve Türkiye kilit ortak olarak görülüyordu. Mossad'la Şah'ın istihbarat örgütü SAVAK arasında da yakın temaslar, bilgi alışverişi falan olmuş.
Ama ilginçtir, Humeyni daha o zamanlar bile bu işbirliğine şiddetle karşı çıkıyor, değil mi?
Tabii tabii, kaynaklarda var. Şah'ı İsrail'e petrol satmakla, onlarla iş tutmakla, İsrail mallarının pazara girmesine izin vermekle falan çok sert eleştiriyor konuşmalarında.
Ve sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrim oluyor ve her şey en azından görünürde bıçak gibi kesiliyor. Tahran'daki İsrail temsilciliği binası bile Filistin Kurtuluş Örgütü'ne veriliyor.
Evet, resmi bağlar kopuyor. Ama işte kaynaklar diyor ki özellikle İran-Irak Savaşı bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz patlak verince işler hiç de öyle siyah beyaz ilerlememiş. Burası gerçekten çok ilginç.
Nasıl yani?
Şöyle, iki ülkede o sırada Saddam Hüseyin'in Irak'ı kendisi için daha büyük, daha acil bir tehdit olarak görüyor. Yani düşmanımın düşmanı durumu bir nevi.
Anladım.
Bu yüzden kamuoyu önündeki o şeytan söylemlerine rağmen perde arkasında e, inanılmaz bir silah ticareti yaşanıyor. İsrail, İran'a hem kendi stoklarından silah veriyor, hem de mesela bin dokuz yüz seksen ikide Lübnan işgalinde F K O'dan ele geçirdiği silahları satıyor.
Ciddi misiniz?
Hem de nasıl? Hatta işin içine Amerika bile giriyor. O meşhur İran-Kontra skandalı patlıyor ya hani. Rehinelere karşılık İran'a silah satışı. İşte o silahların bir kısmı, mesela Tau füzeleri, Hawk uçak savar sistemleri gibi gelişmiş silahlar İsrail üzerinden İran'a ulaşıyor.
Kaynaklar bunu açıkça belirtiyor.
Peki Humeyni yönetimi için bu nasıl bir durumdu? Yani küçük şeytan dediğin İsrail'den silah almak ideolojiyle tamamen ters düşmüyor mu?
İşte bu tam da o dediğimiz şey. Ulusal çıkarlar, beka meselesi devreye girince ideoloji ikinci plana itilebiliyor. Yani kaynaklara göre İran ordusunun acilen yedek parçaya, mühimmata ihtiyacı var. Şah'tan kalma silahlar, Amerikan yapımı çoğunlukla.
E A B D ile bağlar kopunca?
Aynen öyle. A B D'ye bağlar kopunca İsrail bir anda kritik bir tedarikçi konumuna geliyor. Hatta şey bile deniyor kaynaklarda, dönemin İsrail Başbakanı Isaac Rabin, bin dokuz yüz seksen yedi gibi geç bir tarihte bile İran, İsrail'in en iyi dostudur demiş. Yani o kadar ileri gidiyor durum.
İnanılmaz gerçekten. Peki madem böyle gizli de olsa, dolaylı da olsa bir temas sürüyordu, neden doksanlardan sonra bu kadar keskin, bu kadar açık bir düşmanlığa geçildi? Yani bu kırılma neden oldu?
Kaynaklar bunu daha çok e, değişen dengelere bağlıyor. Uluslararası ve bölgesel dengeler. Şöyle ki Sovyetler Birliği dağıldı. İran-Irak Savaşı bitti. Sonra Irak Kuveyt'i işgal etti. Birinci Körfez Savaşı'yla zayıfladı.
Yani ortak tehdit algısı değişti.
Tam olarak öyle. Ortak tehdit algısı değişince özellikle A B D ve İsrail için İran'ı yeni baş düşman olarak konumlandırmak daha kolay hale geldi. İran'da şey, özellikle Körfez Savaşı sonrası kurulan yeni bölgesel düzende dışlandığını hissetti.
Da işine mi yaradı demek istiyorsunuz? Kaynaklar bunu mu ima ediyor?
Öyle bir okumaya kapı aralıyor diyelim. Şöyle düşünün, İsrail, İran tehdidi diyerek hem kendi güvenlik politikalarını, askeri harcamalarını meşrulaştırıyor, hem de Batı'dan, özellikle A B D'den aldığı desteği sağlamlaştırıyor.
Mantıklı.
İran tarafı ise İsrail karşıtlığı üzerinden İslam dünyasında, özellikle Filistin davası ekseninde kendine bir liderlik rolü biçmeye çalışıyor. Bölgesel bir güç olma iddiası. Aynı zamanda bu söylem, içerideki muhalefeti bastırmak ya da rejimin meşruiyetini pekiştirmek için de kullanışlı bir argüman olabiliyor. Yani liderlerin dış politikayı, iç siyaseti tahkim etmek için nasıl kullandığına dair teorilerle de örtüşüyor bu durum aslında.
Evet, anlıyorum. Yani, yani gördüğünüz gibi incelediğimiz kaynaklar bize gösteriyor ki İran-İsrail ilişkisi o kamuoyuna yansıyan basit siyah-beyaz düşmanlık anlatısından çok daha e, katmanlı. Stratejik hesaplar, dönemsel ittifaklar, gizli işbirlikleri, bayağı inişli çıkışlı bir hikaye bu.
Kesinlikle öyle. Yani sert söylemlerin arkasında hep bir pragmatizm olmuş. Değişen dengeler, her iki rejimin de kendi bekasını sağlama güdüsü, Bunlar şekillendirmiş ilişkiyi. Özellikle o acil ihtiyaç anlarında ideolojinin nasıl esnediğini, yerini stratejik zorunluluklara bıraktığını net bir şekilde görüyoruz.
O zaman şöyle bir soruyla bitirelim belki de. Kaynakların bize gösterdiği bu pragmatik, hatta işbirliğine varan geçmişe bakınca, bugünkü o keskin, şiddetli düşmanlığın ne kadarı gerçekten köklü bir ayrışma, ne kadarı da her iki tarafın kendi hedefleri için kullandığı e, stratejik bir performans ve bu karmaşık dansın bir sonraki adımı ne olabilir sizce? İşte bu sorular üzerine biraz düşünmekte fayda var diyelim.